Bir insanın haramlara devam etmesi, günahlara devam etmesi, o insanın Allah'a karşı haya duygusunu yavaş yavaş nötrleştirir. Bir insan, affınıza sığınarak söylüyorum, hiç kumar oynamamış ise, öyle bir meclise hiç gitmemişse, ilk girerken girmek istediğinde ayağı çekmez, biraz zorlana zorlana gider. Yani utana utana girer. Fakat orada oturduktan sonra, bir süre seyrettikten sonra, bir de tadına ben bakayım dedikten sonra, bir, iki, üç, dört, bu işe alıştıktan sonra ne yapar? Gelsin bizim köylüler, gelsin bizim hemşeriler. Önce utana utana giden sonra o işin propagandasını yapmaya başlıyor. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bir insanın günaha devam etmesi, harama devam etmesi, haya duygusunun bitmesine sebep olur. El hayâ'u şu'betun minel iman. Haya imandan bir şubedir. Şöyle buyurulmuştur. Men la hayâ'e fîhî meyyitun fid dünya şakiyyun fil âhire. Bir insan haya duygusunu kaybediyorsa dünyada ölüdür, ahirette eşkıyalarla muamele görür. Yani bir insanın haya duygusunu kaybetmesi dünyada yürüyen bir insandır ama yürüyen bir ölüdür aslında. Yürümesi bakımından canlıdır ama duygusu bakımından ölmüştür. Hayasızlık kalbin ölmesi anlamına gelir.